Evet, herkese merhabalar. Bu videomuzda başlıkta gördüğünüz üzere bir ses dosyasının arasındaki boşlukları nasıl alabileceğimizi göstereceğim. Normalde bazı araçlar var. Video dosyalarının otomatik olarak boşluklarını alan araçlar var. Örneğin Kapwing gibi. Biz şimdi sadece ses dosyası üzerinde bunu yapacağız. Şimdi şurada Audacity'ye geliyoruz. Bu ücretsiz bir yazılım, açık kaynak kodlu. Örneğin bir ses kaydı yapalım. Şu anda bakın duymuş olduğunuz gibi aralarında boşluklar olan bir ses kaydı yapıyoruz. Ve tamam diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi sesi kaydetti. Şu aralardaki boşlukları otomatik olarak almak için bunun tamamını seçiyoruz. Ctrl A yapabilirsiniz. Ya da şurada düzenleye gelip tamamını seç, şu seçe gelip tümü diyorsunuz. Sonra burada araçlar nerede olduğunu hatırlamaya çalışayım. Oluştur muydu, etiketler miydi? Evet, burası. Etiketlere geliyorsunuz. Aşağıda şöyle sessizliği buda yazan yeri buluyorsunuz. Şurayı. Burada hazır ayarlar var. Bunlara hiç dokunmayabilirsiniz ya da isterseniz istediğiniz ayarı verebilirsiniz. Tamam dediniz. Gördüğünüz gibi sesin arasındaki boşlukları aldı ve birleştirdi. Neden bu yukarıda vardı aşağıda yok? O benim mikrofonumdan kaynaklanıyor. Mono kayıt yaptığım için bunu isterseniz stereo haline de rahatlıkla getirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.